Nagyon érdekes az én állapotom, hogy 10 éve beteg vagyok, és már 4-szer gyógyultam meg.
Durumum çok ilginç. Çünkü 10 yıldır hastayım ve 4 kez iyileştim.
Én láttam a kórházban, hogy sajnos a kissejtes tüdődaganatban majdnem mindenki meghalt.
Hastanede ne yazık ki küçük hücreli akciğer kanseri olan neredeyse herkesin öldüğünü gördüm.
Az orvosok is azt mondták, hogy körülbelül az 5 ujjal meg tudná számolni, aki ebből az állapotból meggyógyult.
Doktor bu durumdan kurtulan bir avuç insan sayısına güvenebileceğini söyledi ve onlardan biri de bendim.
Én ezek közé tartozom.
Katalin 70 yaşında. Stres, işi nedeniyle hayatının değişmez bir parçasıydı. Eskiden çok sigara içerdi ve hastalığına bunun sebep olduğuna inanıyor. İlk olarak 2009 yılında küçük hücreli akciğer kanseri teşhisi kondu. Gördüğü kemoterapi ve radyasyon tedavisi vücuduna çok büyük zarar verdi. Sağlığını büyük ölçüde etkiledi.
2009'da akciğer kanseri sırasında 16 kez kemoterapi aldım.
2009-ben a tüdődaganat során 16 kemoterápiát kaptam.
O zaman bir yıl tamamlayıcı ürün kullanmadım.
Akkor ilyen kiegészítő termékeket nem használtam egy évig.
Çok hastaydım. Şiddetli mide bulantısı ve baş ağrısı neredeyse dayanılmazdı.
És nagyon-nagyon rosszul voltam, szinte elviselhetetlen volt az az erős hányinger, fejfájás, egy hétig minden, az utolsó porcig kijött belőlem.
Bir hafta sonra vücudum hiçbir şeyi tutamadı, bir yudum su bile. Bir deri bir kemik kalmıştım. Çok fazla kilo kaybettim ve genel olarak güçten düşmüş bir durumdaydım.
Teljesen csont és bőr voltam. Teljesen lefogytam, teljes gyengeség állapotába kerültem, és mikor elkezdtem a gyógygombákat szedni, úgy éreztem, hogy erőt kapok, tehát ilyen életerőt kapok, akkor kezdett az étvágyam megjönni, úgy szinte úgy éledeztem, éledezett a szervezetem.
Ve şifalı mantarları almaya başladığımda biraz güç, biraz canlılık kazandığımı hissettim. Ve iştahım geri gelmeye başladı. Ben ve vücudum hayata geri dönüyor diyebilirdiniz. Ve sahip olduğum 5,5 santimlik bir tümör kayboldu.
És eltűnt egy 5,5 centis daganatom.
Sadece birkaç milimetrelik küçük bir nüks etme durumu dışında 7 yıldır hiçbir semptomum olmadı.
Egy nagyon pár milliméteres kiújulás után 7 évig tünetmentes voltam.
Başka bir nüks ediş 2016 yılında 11 milimetrelik bir tümör keşfedildi.
2016-ban elkezdődött egy kiújulás, 11 milliméteres daganat, az ismét eltűnt kezelés nélkül.
Ancak herhangi bir tedavi uygulanmadan tekrar ortadan kayboldu. Sonra 2017'de başka bir akciğer kanseri nüksü yaşadım.
2017-ben ismét kiújulásom lett, tüdődaganat lett.
Akciğer tümörü sağ akciğerin 6. segmentinden cerrahi olarak çıkarıldı. Takip eden patolojik inceleme Katalin'in sahip olduğu tümörün tipini ortaya çıkardı. Büyük hücreli bir nöroendokrin tümörü.
Ezt követően volt egy daganatkereső vizsgálat, ami megállapította, hogy a gerincembe egy 30 mm-es áttét keletkezett.
Bundan sonra vücudumu başka olası tümörler için incelediler ve omurgamda 30 milimetrelik bir metastaz buldular.
Hát ezt az áttétre kaptam kemoterápiás kezelést és sugárkezelést.
Sonra bu metastaz için kemoterapi ve radyasyon tedavisi aldım. Durumumu karşılaştırdım ve kemoterapi ve radyasyon tedavisinin bu sefer bana pek bir zararı olmadı.
Összehasonlítottam a betegségemet, és a mostani kemoterápiás és kezelés és sugárkezelés nem viselt meg.
Kilo vermedim veya başka yan etkiler olmadı.
Most se fogyás, se egyéb mellékhatás nem volt.
Tanıdığım biri bir sprey, C-peptid spreyi tavsiye etti ve bunun sonucunda tamamen dingin hissettim ve kemoterapi beni etkilemedi.
Az egyik ismerősöm ajánlott egy sprét, C-peptid sprét, és ennek hatására úgy éreztem, hogy teljesen nyugodt vagyok, Nem viselt meg a kemoterápia. És augusztusban a sugár- és kemoterápiás kezelés után megtörtént a felülvizsgálatom, és megállapította a CT vizsgálat, hogy a daganat a gerincbe 15 mm-re zsugorodott, ami részben levegő és részben lágyszövet összetételű.
Radyasyon ve kemoterapiden sonra Ağustos ayında bir takip muayenehanesi yapıldı ve bilgisayarlı tomografi taramasında omurgamdaki tümörün 15 milimetreye düştüğünü, kısmen havadan ve kısmen yumuşak dokudan oluştuğu tespit edildi. Beyin cerrahı bana başka bir tedaviye ihtiyaç duymayacağını ve tamamen remisyonda olduğunu söyledi.
És közölte az idegsebész, hogy további kezelést nem igényel, teljes regressziót állapítottak meg.
Parasempatik sinir sisteminin aktivitesinin tümör metastazlarının oluşumunu engellediği yaygın olarak bilinmektedir. Daha aktif bir parasempatik sinir sistemine sahip kişiler daha uzun yaşar ve şiddetli bir kanser vakasından kurtulma şansı daha yüksektir. Klinik denemelerin gösterdiği gibi Proinsulin C-peptide parasempatik sinir sisteminin aktivitesini arttırabilir ve bu nedenle antikanser özellikleri değerlerinin yanı sıra sinir sistemi üzerindeki etkilerine dayanır. Proinsulin C-peptide sinir sistemini yenileyebildiğinden kemoterapi ve radyasyon tedavisinin zararlı etkilerini de hafifletmesi şaşırtıcı değildir.
A sprét, amit az ismerősömtől kaptam, áprilisban kezdődött a betegségem, és
Tanıdığımdan aldığım sprey. Hastalığım Nisan ayında başladı ve Mayıs sonunda spreyi kullanmaya başladım. 3 aydır kullanıyordum.
május végén kezdtem el szedni a sprét 3 hónapon keresztül.
Hastanede tamamlayıcı herhangi bir ürün almayanlar kemoterapi tedavisinden dolayı kendilerini çok hasta hissettiler.
Akik nem szedtek kiegészítő termékeket a kórházba, nagyon rosszul voltak a kemoterápiás kezelésről. Az idős embereknek javaslom, hogy használják ezt a sprét, mert én ehhez tulajdonítom a gyógyulásomat, és azt, hogy azért 12 kemoterápiát és 5 sugarat kaptam, és mondhatni, hogy tünetmentesen átvészeltem.
Yaşlılara bu spreyi kullanmalarını öneriyorum. Çünkü iyileşmemi ve neredeyse hiç semptom göstermeyen 12 tur kemoterapi ve radyasyon tedavisini atlatmamı buna bağlıyorum.
Bu videodaki bilgiler herhangi bir sağlık kurumu, Avrupa İlaç Ajansı veya başka bir tıbbi kurum, tıbbi otorite tarafından değerlendirilmemiştir. Herhangi bir hastalık veya hastalığı teşhis etmeyi, tedavi etmeyi, iyileştirmeyi veya önlemeyi amaçlamıyoruz. Bilgi sadece eğitim amaçlı paylaşılmıştır. Özellikle hamileyseniz, emziriyorsanız, ilaç alıyorsanız veya tıbbi bir durumunuz varsa bu videodaki herhangi bir içerik üzerinde işlem yapmadan önce doktorunuza danışmalısınız.